E, sadece Paris'e yüz kilometre uzaklıkta Sen Nehri üzerindeyiz. Biliyorsunuz ki Sen Nehri bir kültür var ediyor. Ee, yani bizde nasıl Büyük Menderes, Küçük Menderes, Bakırçay, Gediz şeyi varsa çok önemli. Ee, burada Sen Nehri bir kültür var ediyor. Ancak Sen Nehri ile Bakırçay, Gediz, Büyük Menderes, Küçük Menderes nehirleri arasında bir fark var. Onlar daha çok tarımsal e, sulama için çok önemli. Çünkü Akdeniz iklimi, suya ihtiyaç var. Burada ise Paris'i, Fransa'yı, Fransa yapan Sen Nehri'dir. E, temel e, neden sulama değildir. Çünkü burada çünkü çok fazla yağmur yağıyor. Bu suyun debisi çok yüksek ve ta Paris'ten ta Atlas Okyanusu'na kadar e, bu e, yayvan bir arazide akıyor ve akım hızı çok düşük ve debisi de, yani su miktarı çok yüksek. Dolayısıyla Paris'i, yani e, Fransa iç bölgelerini doğrudan doğruya Atlas Okyanusu'na ve Atlas Okyanusu ötesine bağlayan e, böyle şeylerden, nehirlerden bir tanesi burası. E, tabii ki buradaki en, en önemli problemlerden bir tanesi yayvan aktığı, yayvan yerlerde, düz yerlerde aktığı için bu nehir zaman zaman tıpkı Büyük Menderes Nehri gibi taşkın veriyor. Ama öyle böyle değil. Dolayısıyla Paris'i ve başka kentleri korumak için e, bu e, yerlere bazı setler yapmışlar. E, bu setler e, arkasında su devasa göl şeklinde, şöyle gösterebiliriz. İşte şu anda bir setin üzerindeyiz. E, su birik, e, birikiyor. Böylece kontrollü bir şekilde e, e, ne yapıyorlar? Suyu bırakıyorlar. Böylece kentleri e, su fazla geldiği zaman kentleri korumuş oluyorlar. Ancak bir handikap var. Nasıl şu anda Büyük Menderes, Küçük Menderes e, Türkiye tarımda uzaklaştığı için bu nehirlerin önemi e, kaybolduysa, bir, e, bir milleti millet eden, bir ülkeyi ülke eden, bir toprağı toprak eden temel dinamikleri unutmamak lazım. Burayı da var eden nedir? Sen Nehri'nin ulaşımıdır. Sen Nehri, e, Sen Nehri'nin evet Fransa'yı Atlas Okyanusu'na, Okyanus ötesine bağlamasıdır. Ve coğrafi keşiflerle beraber bu nehrin önemi daha da arttı. Dolayısıyla bu seti yapınca bu sefer setle e, yani şu su arasıyla bu su arasında kot farkı, yani yükselti farkı oluştu. Ve bu tabii ki neyi öldürecekti? E, gemilerin transferini öldürecekti. Bu yüzden de e, böyle havuzlar yaptılar. Gemiler e, bu yükselti farkından başka şey geçsinler diye. Bakın hemen şuradan göstereyim size. Şuradan göstereyim. Bakın arka bir kapak var. Arka kapağı görüyorsunuz. O arka kapak aslında açıldığı zaman e, buradaki fizikte çok basit bir kural var. Bileşik kaplar kuralı uygulanıyor. Şu kapak açıldığı zaman şu su hemen aşağıdaki e, suyun seviyesine iniyor. Daha sonra o kapağı kapatıyorlar. Şu kapağı açıyorlar. Tabii ki birdenbire açmıyorlar. Onun altından su gidiyor. Altından. Yani altını açıyorlar. Çok bir, birden açsalar e, su birden dolar. Yani şu su Şu su, şu öndeki kapak açıldığı zaman şu su havuza dolmuş oluyor. Ama birden açmıyorlar çünkü birden açarlarsa ne olur? Ee, çok büyük zarar görebilir gemi basınçla beraber. Bu yüzden de alttan bileşik kaplar kuralı gibi alttan veriyorlar. Kapağı biraz açıp alttan ve dolmaya başlıyor. Ve bu su bu sefer bu seviyeye yükseliyor. Yani bu taraftaki seviye yükseliyor. Ahmet Bey, bu tarafı gösterir misiniz lütfen? Ve gemi o seviyeye geldikten sonra kapak, öndeki kapak, bu kapak tekrar şu öndeki kapak açılarak, öndeki kapak açılarak gemi bu istikamete gidiyor. Yani kentleri modern dünyada su baskını, Paris'i modern dünyada su baskını korumak için, modern dünyada kentleri su baskından korumak için Sen Nehri'ndeki ulaşımı da ulaştırmayı da öldürmemişler. Çünkü bin beş yüz yılından beri, yaklaşık altı yüz yıldan beri, beş yüz yıldan beri, evet, Fransa'yı Fransa yapan, Avrupa'ya Avrupa yapan, yani Paris'i e, Atlas Okyanusu ötesine bağlayan, Hint hatta başka başka yerlere bağlayan bu Sen Nehri. O yüzden kültürel dinamiklerimize sahip çıkmak lazım. Tıpkı Büyük Menderes'i fark etmek lazım. Küçük Menderes'i fark etmek lazım. Bakırçay'ı fark etmek lazım. Gediz'i fark etmek lazım. Elbette ki nesiller, nehirlerin fonksiyonu farklı. Ancak temel dinamikleri neyse onları her zaman düşünmek, değerlendirmek ve nesillere öğretmek lazım. İşte burada Sen Nehri ve Sen Nehri'nde evet, bir e, seti görüyorsunuz. İleride de Ahmet Bey, gelir misiniz lütfen? Ee, bu arada e, işte gemi yavaş yavaş gidecek o tarafa doğru. Şurada hızlıca gidelim Ahmet Bey. Şurada da Sen Nehri'nden, evet, kapak altından, evet, şu anda motorlar çalışıyor tekrar galiba. Ve kapak açılıyor. Kapağı açtılar, aynı seviyeye geldi. Evet, kapak açılıyor, aynı seviyeye geldi. İşte tonlarca e, ağırlıktaki su ve geminin büyüklüğünü görüyorsunuz. Öbür tarafta da Paris'e inşaatlarda kullanılmak üzere kum götüren gemiyi görüyorsunuz. Kum taşıyan gemi. Ve bu Sen Nehri'nin altı sıklıkla temizleniyor. E, çünkü e, hem ya, nehir yatağını korumak için hem de inşaatlarda şurada burada e, işte kullanacak kumu, kayırı sağlamak için. Şu tarafta kum taşıyan bir gemi görüyorsunuz. Burada ise büyük bir ihtimal sıvı taşıyan bir tankeri görüyorsunuz. Çünkü şekli o şekil. Kapak açıldı. Birazdan gemi hareket edecek. Yani bu istikamete geçecek. Daha sonra evet, kapak tam açıldı şu anda. E bakalım ne zaman hareket edecek gemi.
Evet.
Şu an köpeğini bekliyor. Köpek gelsin gidecek.
Aa, köpe hayır köpeğini bekliyor. Köpeğe salmış e, şey kaptan.
Evet.
Gel dedi, köpeğini çağırdı. Evet. Evet, köpeği şimdi şeye bindi. Gemiye bindi. Tabii ki bu gemilerin yükseltisi fazla değil. Dikey yükseklikleri fazla değil. Yatay yükseklikleri fazla çünkü burada köprüler var, başka şeyler var. Ama bayağı büyük gemiler. Tonlarca sıvı taşıyor sayın, e, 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 sayın e, arkadaşlarımız. Bakın gemi hareket etti, gidiyor. Gidiyor. Evet.
Burası Rouen şehrine ait Pont-l'Arche denen bir bölgesidir. Burada su barajı, aynı zamanda gemilerin asansör, asansör vazifesine gören aynı e,
Evet. Gidiyor. Sıvı e, yani bileşik kaplar kuralı uygulanıyor. Ya arkadaşlar yani evet.
Mısır'daki Suveyş Kanalı'nın sisteminin uygulanması.
Yani fizikte bileşik kaplar kuralı nasıl uygulanıyor görün işte yani. Çocuklara biraz öğretin böyle şeyler lütfen. Fen bilgisinde şurada burada. İşte bileşik kaplar kuralı çok basit. Evet, gemi gidiyor. Devasa büyüklükte gemi gidiyor. Kapak açıldı. Biz de kaptana el sallıyoruz. <laughs> Diye ıslık çalmayı bilmiyoruz ki. Yani o da bize el sallıyor.
Ve çıktılar.
Evet. Bakın arka kapak ile suyun öbür tarafı, kapağın arka tarafındaki suyun kot farkını görebiliyorsunuz.
Şimdi bu kapı kapanacak, o kapı açılacak, su düşecek.
Şimdi bu kapı kapanacak.
Şimdi yan taraftaki gemimiz gidiyor.
Evet. O gemi gidiyor şimdi. Kum taşıyan gemi gidiyor. Bakın bu taraftan gemi hareket etti. Gidiyor. Evet. Gidiyor.
Şimdi büyük
İşte coğrafi keşifler zamanında modern dünyaya gelmeden önce, günümüze gelmeden önce direkt gidiyorlardı ama şu anda modern e, zamanda kentleri kentleri korumak için, sel baskınlarını korumak için setler yaptılar.
kapı sistemi yanan açılış sistem.
Aa, ve e, evet setler yaptılar. E, ancak o setler gemilerin geçişine engel olmaya başlayınca böyle bir çözüm buldular. İnsanoğlunun aklı bir. E, tabii ki e, Türkiye'de de çok büyük baraj yatırımları var ama Türkiye'nin suları elverişli değil bu tip taşımacılığa. E, işte Çoruh Nehri'nin üzerindeki gövde yüksekliği çok fazla olan barajları biliyoruz. İşte gemi burada gidiyor. Kum taşıyan gemi. Evet. Tabii satıcıları çok yakın. Ve e, geminin derinliğini görüyorsunuz aslında. Yani burada havuzun derinliği bayağı var. Evet. Öbür gemi uçtu gitti. Şuradan çıkışını görüyoruz Ahmet Bey. Şuradan gösterebilirsiniz.
Bonjour. Bon courage. Bonne route.
Bon voyage, bon voyage. <laughs> Evet.
İki gemi.
Buranın açılma kapatma sistemi az önceki gibi değil. Burası yandan geçmeli. Yani burası uzun gemilere ait olduğu için e, suyun basıncı çok yüksek olduğundan dolayı açma makas tipi uygulanması yapamıyorlar. Çünkü sıkışma olduğundan dolayı. Buranın için yataydır. Şu yandaki gördüğümüz, şu parmağımın gördüğümüz yer, evet orası orası yatay açılma kapanmadır.
Evet. Şu şurada kapağı, evet.
Şu andaki durumda gemi gittikten sonra içerisi boşaltılacak. Bu vaziyette bir başka gemi turunu bekleyerek buradan basıp gidecekler.
İşte Fransız bayrağını görüyorsunuz. Fransa Fransa yapan Sen Nehri ve e, şehirleri baskından korumak için buldukları, evet, e, asansör sistemi.
Üstü üç. Bunun bunun bir özelliği, bunun bir özelliği buradaki gemideki çalışan arkadaşların arabaları, vesayetleri, her şey geminin üzerinde olur. Şehirler arası indikleri zaman kendi arabalarını kullanarak çarşının içerisinde alışverişlerini yaparlar. Bu durumda yaşantılarını devam ettirirler. Yani bunlar isterlerse belki Sen Nehri'nin doğduğu, yani doğuşunun olduğu yere kadar aşağı yukarı nereden baksak altı yüz kilometre civarındadır buraya. Oraya kadar gidebiliyor ama devamlı yükseklik, yükseltmek amaçlı olarak gidiliyor. Yani devamlı havuz sistemi, indir, doldur, boşalt.
Ama Sen Nehri'nin doğası aslında bu yok.
Sen Nehri'nde evet.
E, setler yapmışlar.
Hı.
Evet. Çok teşekkürler.
Evet hocam.
E, te, e, evet, çok teşekkürler Ahmet Bey'e de.
Rica ederim.
Sağ olsun, var olsun. Evet, orada burası daha e, büyük gemilere e, bağlandığı için evet orada set böyle. Çünkü yani kapağı yandan geliyor, daha büyük. Çünkü burada basınç daha fazla. Bu arada Ahmet Bey son bir şey göstereyim. Setin olduğu yere gidelim. Bu tabii ki burada bu basınçtan dolayı da yani su şu tarafta devasa göl şekli birikiyor. Biz tabii orayı görmüyoruz. Şu anda sadece gemilerin asansör yaptığı yeri gördük.
Kapandı.
Ee, evet.
Şimdi hocam arzu edersen burası da kapanacak. Gösterelim o makası.
Evet.
Makas orası kapandı.
Evet, şimdi bakın.
Şimdi burada geçtikten sonra burayı da kapatmaları lazım. Yeşil kırmızıya dönüşecek. Yeşil lamba.
A- ama Ahmet abi şimdi burası açılmaz mı sizce hemen e, şurası?
Kapandı. Orayı kapattılar.
Kapattılar ama şimdi orayı, orayı açıp öyle böyle mi kalıyor?
Yok, açmıyorlar. Ha, böyle kalır. Ha, bu sistemde kalıyor.
Ha tamam.
Şimdi yine de burayı da burayı da biraz sonra gemi bir mesafeyi açtıktan sonra sistemi getirecek.
Kapatacak yani.
Kapatacak o vaziyette.
Kontrolü gir, gir, giriş yapmak için herhalde. Ahmet Bey anladım ben.
Evet.
Şurada ka, ka, evet. Şöyle bir şey Ee, evet, e, orada setin olduğu yeri görelim ve suyun ne kadar deli aktığını görelim. E, kontrollü bir şekilde suyu bırakıyorlar.
Hı hı. Az önceki açılan makasımızın kapanması.
E, ve aslında su kapaklar arkasında devasa bir düz bir arazi oluyor. Öbür tarafı göl yapmış durumda. Onu şu anda buradan göremiyoruz. Yani suyu kontrollü bırakarak çok yoğun olduğu zamanlarda ne yapıyorlar? E, kentlere, Paris'e su basması engelliyorlar. Paris. Yani Paris Eyfel Kulesi'nden ibaret değildir. Paris'i nasıl koruyorlar? Ama Sen Nehri'ndeki ulaşımı da yani Sen Nehri'ndeki ulaşımı da e, aksatmadan, çünkü e, Fransa Fransa yapan Batı Avrupa'ya Batı Avrupa'ya yapan bu sistemdir. E, evet, kentleri korumak için işte orada setlerin altından kontrollü şekilde bırakılan suyu görüyorsunuz. Sen Nehri suyunu görüyorsunuz.
Baraj olarak.
Evet, baraj olarak. Tabii ki burada bu kadar yüksek basınçta aktığı için e, ne yapılıyor? Elektrik de üretilmeye başlanmış yani e, ekstra olarak.
Tabii.
Ama temel maksat burada e, Paris'i ve diğer kentleri selden korumaktır. Çünkü gördüğünüz gibi yayvan arazi, yayvan arazi olduğu için yağmur fazlalaştığı an taşkın veriyor. O da özellikle Paris gibi kentte su basması yol açıyor. Bunu engellemek için bu sistemi getirmişler. E, ve gemiler de geçsin diye. Evet, orada tekrar söyleyelim. Evet.
Bonjour.
Ahmet Bey, şurada bitirebiliriz. Çok ilginç oldu. Gerçekten de çok ilginç oldu. Çok ilginç oldu. Evet. Ee, su öbür tarafta devasa alan var. Göl gibi yer. Yani göl gibi yer orada birikiyor. Ee, buradan da kontrollü bir şekilde suyu bırakıyorlar. Evet. Deli gibi akan Sen Nehri. Tabii ki burada kot farkından, böyle basınç farkından dolayı bir tane köpürmüş akıyor. Daha sonra düz araziye indiği zaman ne yapıyor tekrar? Ee, hızını ayarlıyor. Evet. Wow. Hızını ayarlıyor. Şimdi şunu söyleyeceğiz. Ee, biliyorsunuz ki Alp Dağları'nda doğduğu zaman hızlı akar. Bu aşağı havzaya geldiği zaman Seine Nehri'nin hızı azalır. Dolayısıyla partikül yani materyal biriktirir. Ee, dolayısıyla bu materyaller, bu materyaller Sen Nehri'nin dibine biriktikçe yatağında bir engel oluşturur. Ee, dolayısıyla zaman zaman bu şeyi de e, temizlerler. Bu kumları temizlerler. Çünkü Sen Nehri'nin yatağını ölmesi istemezler. Hem bu kumu inşaatlarda kullanırlar hem de Sen Nehri korumuş olurlar. Ee, burası çok yağmurlu bölge. Bununla ilgili bir şey daha söyleyeceğiz. Ee, dedik ya burada tarımda pek kullanılmıyor. Yani su Evet, Sen Nehri tanım için çok e, bir anlam ifade etmiyoruz burada çünkü çok yağmur var. O yüzden buranın ormanları da farklıdır. Mesela bize ağaç, zeytin ağacını kökleyemezsiniz. Çünkü kök salar suyu bulmak için, başka ağaçlar da öyle. Burada ağaç çok ama ufacık bir rüzgarda yıkılıyor. Sebep niye? Çünkü su çok olduğu için ağaç kökünü dibe kadar salmıyor. Salmayınca ilk hafif bir rüzgarda ya da orta şiddetli bir rüzgarda hemen kendini aşağıya bırakıyor, yıkılıyor. Evet, Sen Nehri üzerinde yapılan set üç amaçla, iki amaçla temel amaçla yapılmış. Tekrar edelim. Bir, kentleri sularda, su baskınlarından korumak. İki, elektrik üretmek. Üçüncüsü ise bunun dezavantajı, Sen Nehri üzerinde bu setler ne yapıyor? Ulaşımı engelliyor, gemi ulaşımı engelliyor. Onun için de evet, Bileşik Kaplar Kuralı'na yararlanarak gemileri asansör sistemiyle evet kot farkının oluştuğu yerde üste çıkarıyorlar ya da yukarıdan aşağı geliyorsa aşağı indiriyorlar. Kontrollü bir şekilde. Ve bunu yani bir havuzun dolması e, ya pompayla yapmıyorlar. E, suyun kendi kuvvetiyle yapıyorlar. Yani suyun kendi kuvvetiyle yapıyorlar. Sadece on beş dakikada koskoca havuz dolmuş oluyor. on beş dakikada. Çünkü kapağı kaldırdığı zaman ya da bir mesafe verdiği zaman öbür taraftaki su bu tarafa geçiyor. Eğer boşaltması gerekiyorsa kapağı açtığı zaman aşağıdan oradaki havuzdaki su aşağı inveriyor ve aşağıdaki tabakayla aynı hale geliyor. Evet. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Selamlar.